İstanbul Bağcılar'da telekomünikasyon alanında teknik servis ve ödeme satış gibi hizmetlerin sunulduğu bir firmayı ziyaret ediyor ve firma kurucusu Emine Köroğlu'yu tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Emine Köroğlu, 97 Gaziantep doğumluyum. Gaziantep Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri lisans mezunuyum. Özel bir SGK danışmanlık şirketine insan kaynakları uzmanı alanında uzaktan hizmet vermekteyim. Aynı zamanda Esse İletişim'in kurucularından biriyim. Esse İletişim de diğer sektörler gibi insan odaklı bir iletişimdir. Başta ben insan kaynakları uzmanı olarak, Sümeyye Hanım da muhasebe alanında uzman olduğu için insanlarla birebir iletişim içerisindeyiz zaten. İletişim konusunda kuvvetli olduğumuz için de insanlardan çok güzel dönüşler almaktayız. Başta biraz tedirginlik yaşadık. Yeni olduğu için, yeni bir başlangıç yaptığımız için. Gelen müşterilerin güler yüzle dükkanımızdan çıkması ve bizleri başka müşterilere de tavsiye etmeleri bizleri daha çok gururlandırdı. Avantajlarını bu şekilde belirtebilirim. GSM adı altında telefon aksesuarları açmak gerekirse telefon kılıfları, kırılmaz camlar, şarj makineleri, kulaklıklar, şarj kabloları, bununla beraber teknik servis hizmeti vermekteyiz. Teknik servis hizmetini detaylandırmak gerekirse ekran değişimi, cam değişimi, soket yeri değişimi, bununla birlikte telefonda oluşan arızayı tespit edip hızlı bir şekilde çözüme ulaştırıp müşterimize teslim ediyoruz. Aynı zamanda fatura ödeme merkezi olarak da hizmet vermekteyiz. Her ne kadar kuruluş aşamasında zorluklar yaşamış olsak da, zorlukları yaşamaya devam ediyor olsak da biz birlikte her şeyi başarabileceğimize inanıyoruz.
Şimdi de firmanın diğer kurucu ortaklarından Sümeyye Kayabalı'yı tanıyor ve firmanın kuruluş hikayesini öğreniyoruz.
Sümeyye Kayabalı, 96 İstanbul doğumluyum, aslen Tokatlıyım. İstanbul Üniversitesi İşletme mezunuyum. Özel bir ithalat ihracat şirketinde uzaktan muhasebe hizmeti vermekteyim. Ayrıca Esse İletişim kurucularından biriyim. Hikaye aslında Emine Hanım'la bir kafede oturuyorduk. Kafede otururken, kahvemizi yudumlarken kendi işimizi kurmaya karar verdik. Bu işin hangi sektör olabileceği konusunda fikir alışverişinde bulunduk. Bizim için en uygunu daha öncelerden de geçmişimiz olan GSM sektörünü kurmaya karar verdik. Şu anda sadece İstanbul Bağcılar semtinde hizmet vermekteyiz. Sadece buraya hitap ediyoruz. E-ticarete atılmamızındaki katkıları da tüm Türkiye'ye hitap edebilmek, müşteri potansiyelimizi yükseltebilmek, Aslında bu biraz müşteri potansiyelimize bağlı olarak, yani her şey umduğumuz gibi giderse şubelerimizi arttırmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda e-ticarete de atıldık. Yani bir işe başladık, bunun da devamını getirmek istiyoruz. Tek bir işle kalacağımızı düşünmüyoruz. Allah nasip ederse de işlerimizi büyüteceğiz inşallah. Aslında biz iki genç kadın girişimci olarak farklı sektörlerde, farklı meslek gruplarında çalışarak çok güzel tecrübeler edindik. Bu tecrübelerle birlikte aslında çok ön yargılı yaklaşımla da karşılaştık. Ama o zaman biz bu kadınlara yaklaşılan bu ön yargıları bir kadının eli değdiğinde o işe ne kadar iyi olabileceğini, ne kadar başarılı olabileceğimizi çevremize ve işverenlerimize gayet güzel kanıtladık.
Bizim öncelikle burada genç kadın girişimcilere vermek istediğimiz bir mesaj var. Hayallerinizi ertelemeyin.
Sen yapamazsın diyenlere asla prim vermeyin.
Etrafınızı her zaman pozitif, sen yapabilirsin diyen insanlarla çevirin. Biz başardık, siz de başarabilirsiniz.
Biz başardık, siz de başarabilirsiniz.